Kölelikten sultanlığa uzanan bir hayat hikayesi. Haçlılara karşı İslam yurdunu savunan, Moğolları hezimete uğratan asker sultan. Fransa Kralı dokuzuncu Louis'nin kardeşi Robert'ı, Tapınak Şövalyelerinin lideri Gilliam'ı, Hülagü Han'ın oğlu Ketboğa'yı öldüren ve tebaası tarafından Büyük Panter lakabıyla onurlandırılan büyük komutan. Eyyubi Emiri Turanşah'ı Nil'de boğarak Sultan Seyfettin Kutuz'u suikastle tarih sahnesinden silen korkusuz savaşçı. Baybars adıyla tanınan, tam adı El-Meliküz Zahir, Rükneddin Es-Salih El-Bundukdari olan Haçlılar ve Moğollar başta olmak üzere düşmanlarına Orta Doğu'yu dar eden Mısır Sultanı'nın hayat hikayesi.
Çok yakında Medeniyetin İzleri YouTube kanalında.